Duvar örme, duvar örme, duvar örme, Kendini tanımak istiyorsan bizimle beraber üzüldüğün şeye bak.
İclal Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Panik atak nedir hocam?
Panik atak gerçekten modern şehir hayatının en tipik sorunlarından biri. Temel olarak aniden ortaya çıkması sebebiyle insanı dehşete düşüren bir duygu durum yaşatması ve bedensel bir takım semptomları içermesi sebebiyle panik atak günümüzün hastalığı diyebiliriz. Hani o şey olunur ya böyle falan böyle işte atıyorum panik atak, hızlı hızlı merdiven çıktığımızda da panik atak yaşıyoruz. Vücudumuzun kendi dengesini korumak için sağladığı bir alarm sistemi devreye giriyor. Soluk almamız değişiyor. Hiperventilasyon dediğimiz kesik kesik nefes alma başlıyor. Eğer burada zihinsel olarak felaket senaryoları da işin içine girerse panik atak yaşama ihtimalimizi elimizle arttırıyoruz.
Uzun süreli stres ve kaygılar panik atağa neden olur mu?
Ortada korkulacak bir şey yokken beynimizin kendi kendine yanlış alarm vermesinden kaynaklanan bir sorun. Eğer kişi farklı bir döneme geçiyorsa bu rahatlama anlamında da olabilir, stres anlamında olabilir. Yani şu an konuşurken aklıma gelen evin kredisinin bitmesi insanı nasıl bir stres unsuru olacak? Ama o vücudun uzun süre tetikte olma hali, kaygılı olma hali sonrasında vücudun beklenmedik bir anda buna tepki vermesi durumu diyebiliyoruz. Uzun süre kaygı, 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 bir anda kaygının formu biraz daha, kaygı daha yüzer gezer bir şeydir. Panik atak daha böyle kanalı net bir semptomdur. Uzun süre o yüzer gezer kaygılarla, gelecekle uğraşan, mesai harcayan bir birey aniden bir gün bir dehşet duygusuyla atak geçirebilir. Biz genelde o önceki süreçte bunun neyi tetiklediğine bakarız. Bu mesele zaten kişinin neden panik atak olduğunu biraz anlamamız için belirleyici oluyor.
Ne yaşarsak buna panik atak diyebiliriz?
Bir anda öleceğim, kontrolü kaybedeceğim, felç geçireceğim korkusuyla aniden bir korku nöbeti yaşadıysak panik atak geçirdik diyebiliriz. Sebep yok. Ortada sebep olmaması en önemli kriter. Burada insan ömrü boyunca 3-5 panik atak geçirebilir. Gece uykumuzdan bir anda panik atakla uyanabiliriz. O yüzden acil servislere ben kalp krizi geçiriyorum diye başvuranların bir kısmı aslında bir panik atak yaşamış olabiliyor.
Peki panik atak kalp kriziyle karıştırılır mı?
Kalp kriziyle fiziksel semptomları çok yoğun yaşandığı için insan bunu ilk kez deneyimlediğinde bunun herhangi fiziksel bir şey olabileceğine dair güçlü bir inanç pekiştiriyor.
Öyleyse panik atak kalp krizine sebep mi oluyor?
Hayır, bu halk arasında doğru bilinen büyük bir yanlış. Ta milyarlarca yıl önce başlar hikaye. Hayatta kalabilmemiz için savaş kaç tepkisi gereği bir anda kaplan çıkacak, kalp hızlı hızlı çarpacak ki kan pompalasın. Mide, bağırsak bu kanı emmeye çalışacak ki daha hızlı koşabilelim. Uzuvlardan kan çekilecek ki eğer bir hayvana denk gelirsek pençe atarsa daha az kan kaybedelim. Hayatta kalmak için sağlıklı bir şekilde sistem devreye giriyor ama burada modern hayattaki komplikasyon şu: gerçekte bir tehlike yok. Sadece beyin yanlış alarma basıyor. Panik atak teşhisi koymadan önce psikiyatristler öncelikle detaylı kardiyolojik tıbbi bir muayene istiyor.
Tetikleyici unsurlar var mıdır? Nelerdir?
Eğer kaygılı bir çocuk geçirdiyse panik bozukluk yaşama ihtimalimiz artıyor. Örneğin çocukken çok korkuları olan bir çocuktuk. Sonra fobilere dönüştü. Fobiler iyileşmedi ve biz kaygı bozukluğuna daha eğilimli bir yetişkin haline geldik. Bir anda bu stresler, bu kaygılar, bu vesveseler, sıkıntı halleri birikiyor. Aniden bir gün panik atak yaşayabiliyoruz. Genellikle eğer tekli bir travmaya bağlı değilse, mesela gittik bir kan enjeksiyon konusunda sıkıntı yaşadık, hastanede bir sorun oldu. Duruma bağlı bir kereliğine yaşanılan bir panik atak kendiliğinden doğru bilgilenmeyle geçebiliyor. Ama panik atakta şöyle bir durum var. Panik atağın süreyen bir şekilde olması, sürekli tekrarlaması panik bozukluğa sebep oluyor. Panik atak diye bir teşhis yok. Panik atakların sık sık olması sebebiyle yaşanılan panik bozukluğa çevirmesi durumunda kişiler sürekli ne zaman atak yaşayacağım diye beklenti anksiyetesine giriyorlar. Ve bu da hastalığın hastalık olmasına sebep oluyor. Yani hastalık olmayan bir durumun.
Yani panik atak panik bozukluğa yol açıyor, öyle mi?
Aynen öyle. Ben sürekli atağı bekler hale geldiysem, bu sebeple bir takım kısıtlamalar yaşıyorsam hayatımda, evden çıkmamak gibi, bir takım yiyecek içeceklerden uzak durmak gibi, yani kendimi bu ataktan uzak durmak için kısıtlıyorsam, bu bir süre sonra daha sık sık atak yaşayacağım korkusuyla birlikte bir çeşit bozukluğa dönüşebiliyor. Normal şartlarda bir kere, üç kere hayatın çeşitli dönemlerinde yaşanılabilecek bir panik atak tablosu bu sefer daha sık sık tekrarlanan, 6 ayı geçkin bir süredir insan işlevselliğini etkileyen bir hastalığa dönüşebiliyor.
Atak sırasında insan çıldırıyor mu?
Bu da doğru bilinen bir yanlış. Atak geldiğinde aslında çıldıracağımızı zannediyoruz. Çünkü düşüncelerimiz mutlak bir gerçeklik değildir. Kendiliğinden bir takım düşünceler zihnimizden geçer. Biz bu düşüncelere o anda gerçekmişçesine inanırız. O yüzden kalp krizi geçirmediğimizi, çıldırmadığımızı, kontrolü kaybetmediğimizi, felç geçirmeyeceğimizi eğer bugün bu videoyu izliyorsak belki de hatırlayabiliriz. Ama kendiliğinden şöyle bir durum olabiliyor. 10 dakika içerisinde atak semptomları, o fiziksel semptomlar pik yapıyor ve ortalama 30 dakika 40 dakika civarında kendiliğinden geçiyor.
Evet. Peki bu yarım saatlik süreyi nasıl daha kolay atlatabilirim?
Orada mutlaka dikkat etmemiz gereken şey bu yarım saat içerisinde kendimize ve ortama yabancılaşma hissi de panik atakta bizi çok tedirgin eder. Sanki o ortama ait değilmişiz gibi, sanki insanlardan izoleymişiz gibi. İnsanlar bu kaygının doğası gereği yaşanılan depersonalizasyon ve derealizasyon konularında sanki bak aklımı kaçırıyorum, bu da bunun kanıtı der. O yüzden kendimizle bağlantıda kalacağımız bir takım egzersizler önerebilirim şu an size. Bunlardan biri hava almak. Rahat hissettiğimiz bir pozisyonda nefesimizi yavaşlatmak. Çünkü atak sırasında kendiliğinden kesik kesik nefes almaya başlarız. Kesik kesik nefes almak bizim dehşet duygumuzu daha da arttırır. Falan böyle sanki soluk alamayacakmışız gibi. O yüzden rahat bir ortamda, rahat ettiğimiz bir halde nefes alışverişi önemli olabilir. Bazen o sırada bir uyaran, mesela sıcak bir çay içmek, soğukla temas etmek gibi duyusal uyarılarda kendimizle bağlantı kurmamıza yardımcı olabilir. Ama eğer panik atak yaşayan birinin yakınıysak o anda hayır hiçbir şeyin yok senin, kaç kere hastaneye gittik, doktorlar hiçbir şeyin yok deyip gönderiyor demek panik atağı ve kişinin kendi o sırada yaşadığı rahatsızlık hissini ne yazık ki daha da pekiştirecektir. O yüzden panik atak yaşayan birinin yanındaysanız ona bu tarz müdahalelerden kaçının. Sadece rahat nefes alıp verebileceği, kendinden bir şekilde o anda kendiyle bağlantıda olabileceği anlayış geliştirdiğiniz bir ortam ona sunmaya çalışın.
Hocam, panik atağın tedavisi var mı ve bu süreç nasıl ilerler?
Önce bir psikiyatrist bu tanıyı koyuyor, sonrasında ilaç tedavisi ya da psikoterapi tedavisi öneriyor. Panik bozukluk diğer rahatsızlıklara oranla çözümü olan, tedavisi olan ve güzel sonuçlar elde ettiğimiz bir psikolojik rahatsızlık durumu.
İclal hocam, panik bozuklukta kendimizi tedavi etmemiz mümkün mü?
Sadece doğru bilgiye ulaştığı için bu hastalığı atlatanlar da azımsanmayacak kadar çok fazla. Çünkü panik bozuklukta doğru bilgi edinmek kaygının panzehiri. Çünkü kaygının en sevmediği şey bilgidir.
Peki hocam, ne yaparak panik atağın önüne geçebiliriz?
Bu meselenin bir takım erken çocukluk yaşantılarımıza kadar varan dinamikleri var. Acaba annemiz çok evhamlı mıydı? Acaba büyürken çok yara aldık mı? Bu gibi meselelerin de olabileceğini eğer aklımızda tutarsak kendimizi tanımayla birlikte panik atak gibi, kaygının böyle alevlenmesi gibi durumlara yakalanma ihtimalimiz azalır.
İclal Hocam, panik atak hastalarına son bir şey söyleyin desek?
Ne kadar zor günler yaşadığınızı bizzat biliyorum. Kafana takma, bu senin elinde, iradenle çözebilirsin gibi yaklaşımların sizleri ne kadar yıprattığını biliyorum. Bu hastalığı çeken bilir. O yüzden eğer umutsuzluğa kapıldıysanız, anlaşılmadığınızı düşünüyorsanız mutlaka mutlaka bir uzmana başvurun. Kısa süre içerisinde cevap alacağınızı buradan söylemek isterim.